いつからでも遅くない。
O da öldü. Ulan çuğ musun be? Çuğ musun be oğlum? Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben deyim şükür olsun Rabbime. Sağınıza duacıyım. Trio girdikten Faşa. Bruno Faşa'yı tanıyorsunuz önceki videolardan. Y S S'miz yok. Vallahi o da çalışıyor kardeşim, gelmeyeceğim dedi. Hemen bize trio geldik. Saat on on bire doğru geliyor. İnşallah güzel bir video olur. üç tane lose aldım. Bu dördüncü maç. İnşallah bunu kazanırım. Bunu atmış bulunurum. Bruno iki bin üç bin maçı var. Faşa'mın zaten beş K maçı var. Gözü kapalı Faşa oynuyor. İnşallah keyifli bir video olur. Sizler nasılsınız? Umarım keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bol bol da winler alıyorsunuzdur. Şu salgın zaman aman dikkat edin arkadaşlar. Sağlığınıza dikkat edin. Vallahi herkes hasta, kimi görsem hasta evde yatıyor. Bir de hemen illet şey yapamıyorsun. Vücuttan atamıyorsun. Şu sağlam bir kar yağsa da şu İstanbul'da vallahi. Sağlam <laughs> sağlam kar yağsaydı da şu mikropları kırsaydı ya. Oo, vuruyor fazla. Arkadaşlar videoya geçmeden önce like atıp abone olup yorum atarsanız çok mutlu olurum. Bugün çok konuşma yaptım ya. Dördüncü video deneyişim. İnşallah bunda olur. Şu iki bin abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim hepinize. Her istediğimde atıyorsunuz. Allah razı olsun. Güzel oynarız oraya bu arada. Slowladım onu. Oynarız bunu. Öldü bu. Ne vurdu be suyu.
見えない。
Biz niye eksiyiz ya? Neyse sıkıntı yok. Word. Başa geldi de.
考えるな。
Oynarız onu. Düşsün o düşsün o. Geldim. Flash'ım var. Güzel.
速さは無敵だ。
Geldim onu oynayacak mı sana? Güzel. Vururum ya. Şu vurur abi. Tank itemi de yok. Büyü şeyi çıkmış. Ah be. Tüm yanına kaçarsın.
傷つけるためではない。断りを教えるためのものだ。
Bizi birden kesecek utanmasa.
Tam kapı.
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
Güzel. Bruno'dan solo kill geldi. Güzel başladım aslında. Farmı iyi. Çok iyisiniz. Çok iyi tuttun kanka, orayı gördüm.
自分自身のことがわからないのは厄災。
Ölmezsem Word ya. Yapacak bir şey yok.
何も見えない。
Orada kahramanı kilitledim de. Hasarım yetmedi kimseye. Kes abi onu. Güzel. Onu da kesti. Çok iyi. Çok iyi ya. Bir harbiden hakkını veriyor. Kazanırız. Kazanırız burayı gel.
いつからでも遅くない。
Çıktım ben. Hop be. Güzel doşladı ha. Helal olsun.
この私を倒せる人はいない。
İyi doşladı. Ultisini aldım onun. Güzel doşladı çocuk.
いつからでも遅くない。
Kötü oldu ya. Kesseydim onu iyi olurdu. O ne kadar hareketli başladı ya. Başım döndü. Güzel, Bruno bayağı farmlıyor. Biraz dağıtır oyunu ya. Farmlasın, faşa geriye düştü çünkü hasar da çıkartamıyor. Adam farmını almıyor yine. Ay gözüm kaşındı.
速さは無敵だ。
Bu ne yapıyor la? Oynarız buraya aslında görseniz.
何も見えない。
Suyu çok kastı ya. Baksana direkt kaç vurdu? iki bin dört yüz vurmuş.
武術は傷つけるためではなく、断りを教えるため。
Biraz dağılmamız lazım. Farm atmamız lazım. Çünkü takımın farmı düştü bayağı. üç K'ya düştü bak. Ama suyunun farkı mı yok? Bruno'da da fark, fark var.
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
Adem mi kasıyorsun ya? Aynen.
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
Güzel oynadı da.
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
Geliyorum. Ölmedim ölmedim. Ölmedim ölmedim. Güzel. İnfaz da boşa gitti. Ulti atar diye flash attım da atmadı arkadaşlar.
Initiate retreat.
Öldü. Güzel. Güzel, benim ultimi aldı, bir şey olmaz. Bizi tuttun.
考えるな。
Suyu iki kere ben düşürdüm herhalde. Bir açarsak on numara olur.
この 私を倒せる人はいない。
Güzel.
武術は傷つけるためで、断りを教えるためのものだ。
Dan. Çarpı nasıl atıyor? Neyse. Burnu yık, burnu yık. Burnunun farmı iyi. Suyu neredesin sen?
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
Suyu yok ha.
ペガスは無敵だ。
Oradaymış. Vur bot buna.
いつからでも遅くない。
Çık.
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
Geldim ona.
この私を倒せる 人
Abi benim ultim hala duruyor mu sende ya?
何も見えない。
Fail flash attık. Keşke ters flash atsaydım ona. Çok iyi. Gözüme tükürüğüm kaçtı.
速さは無敵だ。
Yok kıran aldık da ikili kalmadı ya.
武術は傷つけるためではなく、断りを 教えるためのものだ。
Çok özür dilerim. Yok kralmış Valentina ya.
考えるな。感じろ。
Lan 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 lan.
何も見えない。
Burnu sıkıntı ya. Baksana nasıl vuruyor da. Çok iyi tuttum be oğlum. Çok iyisin Metik. Hadi be. Düşsün ikisi. Güzel. Çok iyi dodge. Onu yediniz. Çok iyi be. Bu lazım mı takıma? Güzel maşallah. Lord yapalım.
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
Çok iyi Zonya. Geliyorum. Şimdi açayım ya da.
いつからでも遅くない。
Ya Lord aldık.
傷つけるためではなく、断りを教えるためのもの。
Beraber alalım beraber.
速さは無敵だ。
Aman satmayın, çık. Çık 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 çık. Şu bitsin. Güzel.
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
İyi oynayacağım ben. Aşağıda o. Onun görüşü var.
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
Artık yok Valentina. Güzel. Onu oynarız aslında.
この私を倒せる人はいない。
Güzel. Oyna kanka burada.
Aşağı ittireceğim. Buff'ını alayım.
考えるな。感じろ。
Çık çık. Doğacaklar.
いつからでも遅くない。
Şurayı açayım.
速さは無敵だ。
Güzel. Şunu alayım ya.
いつからでも遅くない。
Köpeği öldü. Köpeğe sıkmışlar. <laughs>
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
Arma atmaya başladık ya. Güzel kill alırız şimdi, dur.
私 は傷つけるためではなく、断りを教えるために。
Eyvah eyvah. Kötü oynadık. Çık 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 çık. Bozdum onu. Çok iyi. Çok iyi supportladım ya. Bruno. Bruno oynuyor ya makine. Aç mıydım?
こ の 私 を倒せる人はいない。
Aç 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 aç. Çok iyi. Ölmedi mi lan o?
理解するだ けで は足りない。
Şunu vur vur vur.
生かしていくべきだ。
Lord alalım bence. Şurayı alayım ben.
考えるな。感じろ。自分自身のことがわからないのは厄災だ。
Güzel. Oo ya, ne kadar çok vurdu ya. Aman kanka, niye tank oynuyorsun ki? Çok iyi. Düşsün o. Nice. Ölür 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 Q W. Nice, çok iyisiniz be. Ormancı biraz kendini verse.
Valentina harbi çok vuruyor ya. Çok iyi ulti. Onu da vur.
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
Geldim. Ölmedim. Onu doğru attım. Eyvah eyvah. Çık çık çık. Amon ne yapıyorsun kanka? Amon. <laughs> Amon deniyor arkadaşlar. Eyvah ya. O da öldü. Güzel. Güzel güzel nice.
考えるな。
Kim hayatta? Suyu Valentina. Valentina beni <laughs> kopyalayıp tekleyebilir mi?
いつからでも遅くない。
Ayakkabı şöyle satılıkta dursun şöyle. Kaçarken maçarken belki farmdayken alırım. Lord alacağız.
武術は傷つけるためではなく、断りを教えるためのものだ。
Ama ben lane ittiriyorum, çıkın. Bu maçı kazanalım ya valla.
この私を倒せる。
Güzel. Ölmedim ölmedim ölmedim. Atmasın bana kurduğunu. Güzel. Otomatik attı. Orayı kazanmamız lazım. Tuttu, çok güzel tuttu. Bruno hiç vuramadım ki ya.
何も見えない。
Kanka niye tanka vuruyor? Bizim takım efsane ya. Şen kaydırma yok herhalde.
この私を倒せる人はいない。
Ezo ultisini aldık.
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
Popol'dan korkuyorum şu an bir yerden çıkar diye de.
自分自身のことがわからないのは厄災だ。いつからでも遅くない。
O da öldü. Ulan Chou musun be? Chou musun be oğlum? Chou'nun hakkını verdim yine ya.
技術 は傷つけるためではなく、断 りを教えるためだ。
<laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar valla. Like atıp abone olup yorum atarsanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok ama çok seviyorum.
理解するだけで は足り生かしていくべきだ。
Valla ormancı bizde ele etti ama olsun. Oh be, kazandık be, şükürler olsun. Valla çok mutlu oldum ha. Şöyle göstereyim istatistikleri. Valla dördüncü lose alsam üzülürdüm. Çok kaybettim ya. Çok iyi be. Az verdi ya. Yani seni tebrik edeceğim sadece. Şöyle hasarı da göstereyim. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet.